Himmet dayı.
Buyur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Geldik bugün senin keçi sayındayız. Keçilerini inşallah bütün Gördes'e, bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya tanıtacağız inşallah.
İnşallah.
İlk önce kendini tanıtırsa, tanıtırsan seviniriz. Sen kimsin? Adın, soyadın, nerede ikamet ediyorsun? Kaç senedir keçi bakıyorsun? Bize anlatırsan.
Ben Gördes Krenköy'ünden Himmet Uçmaz. kırk senedir bu işi yapıyorum.
Çobanım diyorsun yani.
kırk senedir çobanım. Tam kırk sene oldu.
Evet, Maltız keçisi bakıyorsun. Keçiler güzel.
Evet, keçiler sarı maltızdır. Cinstir. Ben bundan o bozuk olanları evde durdurmuyorum.
Aynen.
Onları satarım. Bunlar süzme keçiler kaldı.
Aynen. Eliye eliye diyorsun. Kendin yani e, ürete ürete iyisini, bol süt vereni.
Ke- kendi malımdan ürete ürete kendim yetiştirdim hep bunları ben.
Aynen. Sürü sahibi oldum gittim diyorsun yani.
Evet.
Şimdi hayvanlar kırk bir kere maşallah çok güzel. E, bunlar da